Hayatımın upgrade tuşuna bastım ve istediğim meme ameliyatını yaptırdım. Bugün birinci gün kahvaltımı edip hazırlanıyorum ve gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum ya.
Öz
Özellikle estetik sonrası hiç yatış moduna girmedim. Çünkü o meme estetiğinin travmatik kısımları bence bu yöntemde, yani M I A'da tamamen devre dışı. Keşke daha önce yaptırsaymışım bu arada. Her neyse, kontrolüme geldik. E tabii keyifler yerinde.
Geldik. Silik
Silikon formumu da göstereyim size. Diamond olarak geçiyor. Yuvarlak değil ve çok doğal. Mis gibi geçti kontrolüm. İki hafta sonra tekrar geleceğim bu arada. Üçüncü gündeyiz. Her gün olduğu gibi bugün de dışarıdayım. Hatta hazır indirim başlamışken hemen dışarı attım kendimi. Kendime birkaç parça bir şey aldım. Gün sonu Z raporu gayet iyiyiz.
Gün
Beşinci gündeyiz. Bu arada dün bandajım da çıktı. İnanılmaz rahatladım. Şu an taktığım korseyi de iki hafta kullanacağım ki normal ameliyatlarda bu süreç bir ay diyebiliyorum.
Şu
Bugün dışarıdaki işlerimi hallettim biraz ve gün boyunca on bin adım falan atmışım, biliyor musunuz?
diyorum.
Konudan bağımsız ama kendimi tebrik ediyorum.
Yediyorum.
Yedinci güne giriş yapmış bulunuyoruz. Bu süre boyunca sadece üç gün antibiyotik kullandım.
Ağız
Ağzıma ağrı kesici dahi sürmedim e çünkü hiç ihtiyacım olmadı. Merak ettikleriniz varsa bana mutlaka sorun.
Moda.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Öptüm.